Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeç için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yengeç burcu özellikle para veya iş konusunda e, işten çıkarılma veya iş konusundaki değişiklik yapmak istiyorsa e, bu konularda tam zamanı olarak gözüküyor. Çünkü evet, bir sıkıntı olacak bir hafta kadar ama sonrasında sizin için aydınlık olacak. Eğer işten çıkmayı kendiniz düşünüyorsanız bir haftayı bir geçirin. Kendinize yeni bir iş arayışında bulunun. Ondan sonra geçmenizi de tavsiye ederim. Maddiyat anlamında sıkıntı yaşamamak için. Deniz çapası çıkmış, bir süredir beri niyet ettiğiniz bir şeyin tam e, yaptığı, yapmak istediğiniz gibi yapabileceğinizi gösteriyor. Duygusal anlamda inişli çıkışlı bir süreçtesiniz. Özellikle akrabalar konusunda bir süredir beri onların yaptığı haksızlıklar konusunda hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Ama şurada şöyle bir durum var. Hem nankörlük yapacak insanlar var, hem de sizin haklı olduğunuzu söyleyecek akrabalarınız olacak bu durumda. O yüzden tartışmayı belirli bir seviyede tutacaksınız. Sadece en son sözü söyleyecek olan aile büyüğü hepinizi susturmak için özellikle kendi gücünü ortaya koyma gibi bir durum var. Yani hepiniz arkanızı arkasını dönebilir. O konudan dolayı biraz sakin kalmanızda fayda var diyorum. Hani tamamen kendi isteğinizden vazgeçmek değil de ortamı yumuşatarak bu işi yaparsanız daha rahat edeceksiniz. Hasta olan bir yakınınız, akrabanızla ilgili bir iyileşme haberi alacaksınız. Bu anlamda iyi gelecek size. Yüzünüzü güldürecek üç tane haberiniz var ki arkanızdan, e, elinizden çıkmış iki parça paranın geri dönüşü gözüküyor bugünlerde. İsminde G harfi olan bir kişinin size sıkıntı veren bir haber vermesi var ama normalde buradaki anlatılan şey yanlış aktarılacak. Onu söyleyeyim. Asıl mesele o şekilde olmayıp gerçeği öğrendiğinizde zaten bana niye bunu yaptı diyeceksiniz. O bilinçli olarak da yapmayacak bunu. Sadece onun duymak istediği kadarını alır ya bazen insanlar, bu kişi de tam olarak böyle bir durumdan bahsediliyor. Ee, büyük bir balığınız, kısmetiniz var. Hayalini kurduğunuz bir iş konusunda yatırım yapmak istediğinizde bu kısmeti kullanabileceğiniz gözüküyor. Özellikle yurt dışından gelen bir ortak yapı veya bir kredi gibi bir durum söz konusu. Bunun da sizin için hayırlı olacağı gözüküyor.
Nazara gelen bir durumunuz var. Özellikle çevrenizde hiç tanımayan insanlar size karşı belli bir nazar yap, nazar duygusuna girecekler. Bu yıldızınızın düşüklüğü için değil, aksine sizin yaptığınız işler konusunda başarınızın tescillenmesi, onaylanması anlamına geliyor. Ee, geçmişte bir kişiyle küslük yaşamışsınız. Şimdi o kişiyle tekrar barışma durumunuz var. Bir telefon görüşmesiyle sizinle görüşmesi, görüşmek istediğini söyleyecek. Karşıdaki kişi adım atacak. Hani bu adımın arkasında e, fesatlık aramayın. Bu konuda gerçekten samimi olarak gelecek. O yüzden rahat edebilirsiniz. Konuşmalarınızın hep başkası üzerinden olduğunu fark edeceksiniz bu dönem. İnsanlardan ne kadar çok beklentinizin olduğunu farkına varacaksınız. O yüzden kendi içinize dönme kararı alacaksınız. Bu kabuklarınızı kapatmak anlamında değil, kendinizi yenilemek, yeni versiyonunuza ulaşmak için gözüküyor. Düşüncelerinizin içerisinde üç rakamı gözüküyor, yedi rakamı gözüküyor ve beş. Yani üç ve üç, beş, yedi rakamlarında gelecek olan haberler bir süredir beri üzerini kapattığınız bir olayın açılmasını e, sebebiyet verecek. Ha, bu açılma sizin için iyi mi olacak? Evet, gerçeğini öğreneceksiniz. Çünkü siz bir şeyin gerçeğini öğrenmeden kapattığınızda duygusal anlamda kafaya takıyorsunuz. Bu olayın da gerçeğini öğrenip e, ferahlığa çıkacaksınız. Bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk sizin için hayırlı olacak. İsminde S harfi olan bir kişiyle görüşüp bir ortak karar alacaksınız. Bu ortak karar her ikiniz için de doğru olan olacak. O yüzden yeni bir döneme adım atmış olacaksınız. Özellikle ikili ilişkiler konusunda e, ilişkinizin adını koymaya veya bir üst e, kademeye taşıma olarak gözüküyor. Evet, bu anlamda duygusal ilişkileri de bu şekilde söylediğimizde yedi rakamında gelecek olan bir iş anlaşması gözüküyor. Bu iş anlaşmasını iyi düşünmeniz gerekecek. Çünkü iki tane seçenek arasında kalacaksınız. Bir tanesi sizi maddi anlamda zorlayacak. O yüzden dikkatli olmanız gereken bir yer. Ama ikincisi sizin hem maddiyat konusunda hem de manevi anlamda çalışma ortamı konusunda rahat ettirecek olarak gözüküyor. Karşılıklı anlaşma yapacağınız iki kişi var. Şimdi bu anlaşma sosyal bir anlaşma ve bundan sonra ben böyle yapacağım, sen de bana bu konuda destek vereceksin dediği diye görüştüğünüz kişi gerçekten bu desteği sağlayacak. Yani nankörlük görmeyeceksiniz. Adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi var. Bu gerçekleşecek olan şeyin içerisinde isminde B harfi olan bir kişiyle ayın dokuzunda bir görüşme yapacaksınız. Burada kafanızı karıştıran bazı olaylar olacak. O yüzden yani bunu devam ettirmek istemeyebilirsiniz. Fakat araştırmasını yapmaktan geç kalmayın. Yani burayı araştırarak bir şeyler yaparsanız buradan karla da çıkma durumunuz var.
T harfinde ayın on üçünde alınacak bir haber, bir temiz haber var. Yani bu bir iş yerinin adı da olabilir, bir resmi kurumun adı da olabilir. Buradan gelecek bir haber sizi sevindirecek gözüküyor. Saçlarını yukarıdan at kuyruğu şeklinde toplamış olan buğday tenli bir kadının size bir müjdeli haber vermek için uğraşması var. Size ulaşmaya çalışıyor ama e, iletişim konusunda ikinizin birbiriyle olan bağlantısı gözükmüyor. O yüzden biraz zorlanacak. <clears throat> E, sanırım o Mayıs'ın son günlerine kalabilir bu bağlantıyı kurmakta. Taşınma, yer değiştirmeyi çok istiyorsunuz ama bunun için zamanınız değil. İki ay daha beklemeniz sizin için hayırlı olacak. Ondan sonra sizin bu taşınmayı yaparsanız daha bereketli gelecek gözüküyor size. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının son ilk on beş gününde yurt dışından gelecek olan bir toplu para sizi güldürecek. Bir anahtar var. Burada bir anahtarla ilgili sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Bu arada ağzınızdan çıkacak olan bir söz bazıları için de hani benim sözüm senettir derler ya, ona dönmüş gözüküyor. Yani sizin vereceğiniz garantili onların sizinle iş yapması ya da çevrenizdekilerle iş yapması anlamına geliyor. Kendinize yeni bir dünya kurmuşsunuz. Bir de yurt dışı seyahati çıkacak daha sonrasında. Bunu yapıp yapmama konusunda kararsız kalacaksınız. Ço- çoğunuz yapmaktan da vazgeçecek zaten. Büyük bir balık kısmet tam e, sıkıntılıyım dediğiniz anda yer, e, gelecek. Aile büyüklerinden bir kadının rahatsızlanması var. Onun için biraz koşturacaksınız ama kendi sağlığına çok dikkat etmiyor. Onu ikna etme çabanız zorlayacak sizi. Ee, Beş kişi bir araya gelmiş konuşma var. Para konusunda anlaşmazlığa düşeceksiniz. Burada çok büyük sor- sonuçlar beklemeyin. Yani herkes sadece söyleyip kenara çekilecek olarak gözüküyor. Bu dönem beklentilerinizi askıya aldığınız her ne varsa onlarla ilgili sevinçli haber alacaksınız. Kendiniz anahtarsınız diyoruz ya, işte buradaki anahtar gerçekten sizsiniz. Bu askıya aldığınız her şeyi yapabilecek gücünüz var. Ama buradaki hani ağırlık, tembellik ya da içinizin istememesi durumundan çıkmanız gerekiyor ki bu dönemi rahat atlatabilirsiniz. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.